Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçeyi görüşüyor. Bugün görüştüğümüz bütçe Adalet Bakanlığı'yla ilgili. Yani hakkın, hukukun ve adaletin gündem olduğu bir bütçe günü yaşıyoruz. Peki böyle bir günde Türkiye Büyük Millet Meclisi nasıl bir olay yaşıyor? İYİ Parti Milletvekili Sayın Hüseyin Örs, dokunulmazlığı olan milletvekili Sayın Hüseyin Örs, kalbinde rahatsız ve kalbinde pil takılı olan Hüseyin Örs, milletvekili olarak kendi fikirlerini söylerken AK Parti milletvekili Zafer Işık tarafından yumruklanıyor. Yani AKP zorbalığı daha nereye kadar varacak? Şimdi Hüseyin Örs'le ilgili bilgi alıyoruz. Aldığımız bilgi şu anda kalp ritminin düzeninin sağlanabilmesi için uyutuluyor. Peki bunun hesabını AKP iktidarı ya da bu aşağılık saldırıyı yapan Zafer Işık verecek mi? Vermeyecek. Peki kendi aralarında yaptıkları çok matah bir şeymiş gibi gülüşerek konuşuyorlar mı? Konuşuyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili Allah muhafaza başına bir şey gelse bunun hesabını kim verecek? Hiç kimse. Neden? Çünkü AKP iktidarının zorbalıkla yönetim anlayışı işte tam da budur. Milletin üzerinde yaratılan baskı da budur. Biz bunu milletvekiline yaparsak, reva görürsek size ne yapmayız demenin başka bir yoludur bu. Adalet ve hukuk tanımazlığın en çarpıcı örneklerinden bir tanesidir. Yorumu size bırakıyorum diyorum ama Türkiye'nin getirildiği noktada bu iğrenç durumu şiddetle kınıyorum. Kurumların işleyişi, yargı süreçleri, kuraldan, kanundan bağımsız tek bir kişinin elinde olunca yaşananlar da tam bu oluyor. İnsanlar güven duymuyorlar. Yarınının ne olduğunu bilmiyorlar. Umutsuzluğa düşüyorlar.
Adalet doğru işlemezse o zaman zorbacılar devreye giriyor. Zorbalığı kendileri için adalet sayanlar devreye giriyor. O zaman o ülkede kara para aklayıcıları ortaya çıkıyor. O ülkede uyuşturucu baronları ortaya çıkıyor. Hele ki kara para aklayanlar, uyuşturucu baronları devleti yöneten iktidar tarafından korunuyor ve kollanıyorsa işte meydan tamamen onlara kalıyor. Değerli arkadaşlarım, İçişleri Bakanı ispat etsinler diyor. Ben de ispat ediyorum. Tüm yakıştırmaları ona da iade ederek yapıyorum. Bakın, neden hiçbir basın bunu yazmıyor? Neden televizyonlar bunu söylemiyor? Bu dünyada bir skandal olay değil mi? Az önce anlatacağım olay. Neden Türkiye'de bu tartışılmıyor? Saçma sapan sabahlara kadar tartışma konularının bir ara mevzusu, biraz sonra açıklayacağım olay neden olmuyor? Bakın, kara para aklayıcısı Sezgin Baran Korkmaz. Çok adını telaffuz edince artık bunu konuşmamak mı gerekiyor? Bu Amerika Birleşik Devletleri tarafından aranmaya başlanınca Türkiye'de de başta Tayyip Erdoğan olmak üzere Soylu ve birçok siyasetçiyle görünür olan, kol kola olan bu kara para aklayıcısı ile ilgili mahkemeler karar almış. 1 Ekim 2020 yurt dışına çıkma yasağı konulmuş. 13 Ekim 2020 İstanbul 4. Sulh Ceza Mahkemesi. 16 Ekim 2020 İstanbul 8. Sulh Ceza Mahkemesi. 23 Ekim 2020 yine İstanbul 8. Sulh Ceza Mahkemesi mal varlıklarına el konulması kararı almış. Bir mahkeme bunları durup dururken yapar mı? Yapmaması lazım. Elinde belge, bilgi olduğu için bunu yapıyor olması lazım. Peki 23 Ekim 2020'de birden ne olmuş? Alınan mahkeme kararı kara para aklayıcısıyla ilgili Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığının konulduğu mahkeme kararı kaldırılmış.
Yine bir başka mahkeme tarafından. 5 Kasım 2020'de MASAK Başkanlığı tarafından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili bir yazı gönderilmiş. Daha sonra yurt dışına bir başka mahkemeyle yurt dışına çıkma yasağı da kaldırılmış. Ya arkadaşlar, kara para aklayıcısı 4 tane 5 tane mahkeme mal varlığına el koymuş, yurt dışına çıkma yasağı koymuş, bir başka mahkeme aniden kaldırıyor. Ve 4 Aralık 2020'de Sezgin Baran Korkmaz kaçmadan bir gece önce Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı'nın odasında ağırlanıyor. Ve kaçış planı konuşuluyor. Öteki günde elini kolunu sallayarak kara para aklayıcısı çıkıyor gidiyor. Peki ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Mahkemeler tekrar karar alıyor. Yurt dışına çıkan Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili yurt dışına çıkma yasağı konuluyor. Kaçırdınız ya. Mal varlıkları kaldırılan Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili mal varlıklarına el koyma kararı alınıyor. Kaçtıktan sonra tekrar. MASAK diyor ki evet bu kara para aklayıcısıdır diyor. Ya Türkiye'de başka ne olması gerekiyor değerli arkadaşlarım ya? Devleti yöneten iktidar, devletin imkan ve kabiliyetlerini kullanarak kara para aklayıcısını mahkeme kararlarını kaldırtırıp yurt dışına kaçırıyor. Bugün sordum. Ben sorarken Adalet Bakanı hemen benim soracağımı bildiği için kalktı. Sorumu sordum. Şimdi inatla mecliste tekrar soracağım. Ya sizden rica ediyorum, özgür basından rica ediyorum. Rica ediyorum gerçekten. Bunu yazmayacağız, bunu konuşmayacağız, bunu anlatmayacağız. Türkiye'de neyi konuşacağız, neyi anlatacağız ya? Bu iktidar böyle olduğu için kara para aklayıcıları istediği gibi dolaşıyorlar. Bu iktidar böyle olduğu için uyuşturucu baronları Türkiye'de fink atıyor. Şimdi Adalet Bakanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ne cevap verecek? Dinleyin. Peki bunu kim itiraf etti bu yapılanları? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Ne zaman? Kayıt altında. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bir yıl önce Bütçe Komisyonu'nda. Evet dedi, devletin en üst biriminden en alt birimine kadar birlikte bu adamı kaçırdık dedi.
Peki mecliste adamı muhalefet partisinin milletvekilini döverler. Sokakta konuşan, eleştiri yapan vatandaşa saldırırlar. Doğruyu söyleyenleri FETÖ'cü mahkemelerinde yargılarlar. Zekeriya Öz'ün geriye getirilmesiyle ilgili ne çalışma yapılıyor Türkiye'de? Ne çalışma yapılıyor? Adil Öksüz'ün yakalanmasıyla ilgili Türkiye'de ne yapılıyor? Adaletten bahsediyorlar. Değerli arkadaşlarım, bugün geldiğimiz nokta gerçekten adaletin olmadığı, meclisin, milletin iradesinin zayıf kılındığı bu sistemin bizi getirdiği nokta işte budur. Bunun adı Cumhurbaşkanlığı sistemidir. Biz bu sisteme karşıyız. Biz bu sistemin değiştirilmesini istiyoruz. Biz bu sistemin laik, demokratik, güçlendirilmiş parlamenter sistemle yer değiştirmesini istiyoruz. Güçler ayrılığı olsun istiyoruz. Adalet mekanizmasının güçlü olmasını istiyoruz. Bunun tek bir yolu var, o da sandık. Demokrasiyle bu insanlar muhakkak gidecekler. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Partili milletvekilleri çıkıyorlar, diyorlar ki biz milletimizin desteğiyle evet 21 yıldır bütçe yapıyoruz. Evet, işte bu bizim başarımızı gösterir. Esad ailesi 52 yıldır yaptı. Başarılarını mı gösterir? Huzur ve mutluluk içinde mi yaşattılar ülkelerini? Suriye paramparça oldu. Saddam 27 yıl bütçe yaptı. 27 yıl yönetti. Diktatör olmadığını söyleyen kimse var mıydı onların arasında? Bu onların başarısını mı gösterir? Hüsnü Mübarek 30 yıl yönetti. Ne oldu? Ne oldu? Gerçekten onların bu diktatörlükle yönetmediğini mi gösterir? O ülkelerde demokrasi olduğunu, özgürlük olduğunu mu gösterir? Bu onların iktidarının demokratik olduğunu göstermez. AKP iktidarı da demokratik bir iktidar değildir. Türkiye diktatörlükle yönetiliyor. Suç baronlarının korunduğu, demokrasi ve özgürlüklerini savunan insanların FETÖ mahkemelerinde yargılandığı, darbeci subayların göreve getirildiği, makul şüphe terörist yaftasıyla binlerce insanın cezaevine konduğu AKP iktidarı 20 yılda bize yaşattığı şey özgürlük değildir, adalet değildir, mutluluk değildir, huzur değildir. Baskıdır, zorbalıktır, Suç baronlarının korunmasıdır, kara para aklayıcılarının arkasında durulmasıdır. Bir avuç insanın zenginleşmesi milletimizin yoksullaşmasıdır. Ama hiç hesap vermiyorlar. Bir örneği mi? Yahu Süleyman Soylu ulusal bir televizyona çıkıp da bir milletvekili 10 bin dolar rüşvet aldı demedi mi? Bu nedir? Suçtur değil mi? Kimden aldı bunu? Bir mafya liderinden aldı. Peki mafya liderinin adını biliyor musun? Biliyorsun. Alan kişiyi biliyor musun? Biliyorsun. Ya ben sana soruyorum arkadaş, niye açıklamıyorsun? Niye koruyorsun? İşte Adalet Kalkınma Partisi dediğimiz AKP'nin zihniyeti suçu ve suçluyu korumaktır. Metin Külünk iddialarının tam da karşısında olan birisi. Sordular Metin Külünk'e, bir gençlerin bir programına katıldı. Külünk diyor ki ben almadım. Peki kim aldı? 2015 seçimi öncesi AKP'nin Peker'den para aldığını da itiraf etmiş. Ben almadım demiş ama 2015'ten önce evet AKP aldı demiş. Peki o zaman Aile Bakanı 45 milyar dolar yardım yaptık demişti. Öz kaynaklarımızla diye Erdoğan da bunu tekrar etmişti. Külünk, AB ve BM fonlarından gelen para dedi. Kim doğru söylüyor arkadaşlar ya? Merak ediyorum. Eğer Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler Fonu'nda o para geldiyse kendi öz kaynaklarımızdan verildiği iddia edilen 45 milyar dolar nerede? Nerede? Aile Bakanlığı bir şey söylüyor, Külünk başka bir şey söylüyor. Ortada da milletimizin 45 milyar doları var. Arkadaş işte o yüzden bu milletin bütün zenginliklerini AKP iktidarı alıyor. Nereye harcandığı belli olmayan bir şekilde kendi tasarrufuyla kullanıyor. Peki vatandaş? Vatandaş da kan ağlıyor. Tayyip Erdoğan'ın umrunda mı? Umrunda değil. Vatandaşa akıl veriyor. Manda yoğurdu yiyin, içine de bal katın diye. İnsanlar dün canikli, yüzü kızarmadan diyor ki et çok ucuz diyor. Süt diyor pahalı değil diyor. Peyniri istediğiniz gibi alabilirsiniz diyor. Çünkü bunlar halktan kopmuşlar. Bunlar Türkiye'de yaşanan yaşamdan kopmuşlar. Bunlar sarayın fütursuz bir avuç insanı. İnsanlarımız çaresiz. Çok az kaldı.
Umut ediyoruz 6 ay sonra Türkiye Cumhuriyeti milletin aldığı kararla bunları yolcu edecek. Türkiye asla umutsuz değil. Kaynaklarını doğru kullanırsa, gücünü doğru kullanırsa biz güçlü, Türkiye'de parlamenter sistemin tekrar tesis edildiği, insanların huzur ve mutluluk içerisinde bilgi ve teknoloji çağını yakalamak için adım attığı, gençlerine ve yetiştirdiği insanlarına güvendiği bir ülkeyi tekrar tesis edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.